Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Ve atasimu bihablillahi cemi'a. Sadakallahul azim. Kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: İnne ricalen yetehavvadûne fî mâlillâhi bi gayri hakkin felehumun nâru yevmel kıyâme. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Kâle Ataullah el iskenderi rahmetullah aleyh: İnnemâ evrada aleykel vâride litekûne bihi aleyhi vârida. Masivadan el çekip mahlukattan ümidi kes, virdin olsun her nefes, Allah bes, baki heves. Kıymetli kardeşlerim, kainatı yoktan var eden, Rahman ve Rahim olan sevgili Allah'ımız, biz kullarıyla irtibatını, alakasını, ilişkisini son nefesimize kadar devam ettiriyor. Günahlarımız, kusurlarımız sebebiyle her ne kadar onlarca kez, yüzlerce kez sınıfta kalmayı hak edecek yanlışlarımız, hatalarımız, beceriksizliklerimiz, isyanlarımız olsa da sevgili Allah'ımız sadece insan olmamız hasebiyle son nefesimize kadar günahlarımıza bakmadan bizi gökten yağdırarak, yerden bitirerek yedirip içiriyor ve bize nefes alma fırsatı vermeye devam ediyor. İnsanoğlu kendine yaptığı kötülükleri hiç kimse ona yapamaz. Onun için denilmiştir ki ente gamametü şemsik. Sen sana doğacak, gönlüne doğacak olan güneşin bulutusun denmiştir. İnsan içine düşecek kuyuyu kendi arayıp bulur. Ama Hazreti Allah her seferinde kuyuya düştüğümüz zaman bize Hablullah'ı, cehalete düştüğümüz zaman bize Habibullah'ı, gurbete düştüğümüz zaman da Ehlullah'ı karşımıza çıkarır.
Sehl bin Abdillah et-Tüsteri rahmetullah aleyh buyurur ki, Hazreti Allah Celle Celaluhu bir kulunu sevdiği zamanda o kuluna işlediği günahları büyük gösterir. Eğer bir kul kitaplarda yazıldığı şekliyle kebair veya sagair ayrımı yapmadan Allah'ın istemediği bir hale cüret ettiğinde bunu Allah'a karşı işlenmiş, kendinden sadır olmuş en büyük kusurlardan birisi addedebiliyorsa, Allah'ın kendisini sevdiğinin, kendisine ikram ettiğinin alametidir. Çünkü kulluğunun idrakında olan, uluhiyetin, Rabbinin idrakında olur. Kulluğunun acziyetini bilen, kendinden sadır olan hataların farkında olan, Allah'ın azametinin, yüceliğinin, büyüklüğünün, kibriyasının farkında olandır. İşte onun için eğer bir insan, eğer bir kul yaptıklarını gözünde büyütüyorsa, günahları onun için küçük değil, belki helakı mucip derecede kebair addediliyorsa, Allah'ı tanıdığının alametidir. Çünkü Allah'a karşı yapılan hiçbir isyan küçük değildir. Allah gayesiyle yapılan hiçbir amel küçük olmadığı, basit olmadığı gibi. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer radıyallahu anh'a hitaben şöyle buyurur. Ya Eba Zerrin la tahkiranne ma'rufen velev en telqa ahake biveçin talik buyurur. Ey kardeşim, asla bir iyiliği küçümseme, velev ki bir kardeşine tebessüm etmek de olsa, ibadet Allah için yapılan bir fiil olduğu için, Mevla'yı memnun ettiği, Mevla'nın rızasına celbedip alıp götürdüğü için hiçbir ibadet küçük görülmemelidir. İbadetin küçük görülmemesi Allah katında kıymetini arttırırken, günahın da küçük görülmesi kulun Allah indindeki kıymetini düşürür. Onun için Sehl bin Abdillah buyurur ki, Allah bir kulunu sevince işlediği günahları, kusurları, hataları yaşadığı müddetçe gözünde büyük görmesine sebebiyet verecek bir ruhu ona ilka eder. Salik her yaptığı hatayı gözünde büyüttükçe büyük bir istiğfara ihtiyaç duyar. Tövbeleri büyük olur, sancıları büyük olur, gözyaşları Devamlı akar ta ki Hazreti Allah kendini bağışlayıncaya kadar. Ama bir kul eğer Allah'ın buğz ettiği, Allah'ın sevmediği, Cenab-ı Hakk'ın helak etmek istediği, kendinden uzak tutmak istediği bir kulsa o zaman o kula günahlarını küçük gösterir. Artık insan benim bu yaptığımdan ne çıkar ki, başkaları bunun on katını yapıyor diye işlediği günahları, terk ettiği ibadetleri önemsiz görmeye, onlara ciddiyetsiz bakmaya başlar. Eğer bir kul Allah huzurunda işlediği kusurları küçük görüyorsa, sultanın huzurunda işlenen hiçbir gaflet küçük olmadığı gibi, Malikül Mülk olan, bütün mülkün sahibi olan Hazreti Allah'ın mülkünde işlenen, üstelik de onun bize verdiği nimetlerle yapılan isyanların küçüğü olmaz. Eğer bir kul artık günahlarını, masiyetlerini, gafletlerini küçük görmeye başlar da bunlardan bir şey çıkmaz, bunlardan bir şey olmaz demeye başlarsa o insan nasihat dinlemez, kulağını hakikate kapatmaya ve kilitlemeye başlar. Hakkı duymayacak şekilde kulağa kilitlenen bir insandan daha bedbaht kimse olamaz. Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu şimdi sevgili Allah'ımızın her şeye rağmen toplumun her kesiminde iman dairesinde olan insanlara karşı muamelesini anlatırken şöyle buyuruyor. İnnemâ evrade aleykel varid. Varid, Allah'ın kulun kalbine attığı feyizler, nurlar ve genişlikler demektir. Kalbin inşirahı demektir. Cenab-ı Hak zaman zaman kulların kalbine bir cezbe, bir muhabbet, bir neşe atar. İbadetler sahip olduğu her şeyden ona da daha tatlı, daha güzel görünmeye başlar. Peki Allah Celle Celaluhu niçin kulun kalbine bu feyizleri, kulun kalbine bu cezbeleri atar? Salik kendi makamına göre eğer bu cezbelerin ne anlama geldiğini, Allah'ın kendisine bu, bu muamelesiyle beraber ne söylemek istediğini doğru kavrarsa, Allah'ın onu ne tarafa çağırdığının farkında olursa ve kul da seve seve coşkuyla icabet ederse kazananlardan olur. İnnemâ evrade aleykel varid. İnnema ancak evrade Allah Celle Celaluhu gönderir, aleyke senin üzerine el varide yani nuru ilahiyi, ilahi nuru sana gönderir. Peki niçin gönderir?
Litekûne bihi aleyhi variden. Başka taraflara kaçmayasın diye. Bazen bu varit senin ellerini bağlar. Bazen gönlünü kilitler. Bazen iştiyakla, bazen boynun bükük olarak Allah'ın huzuruna çıkmak zorunda kalırsın. Allah'ın sana gönderdiği ilahi nurlar hangi renkte, hangi tonda, hangi sıcaklıkta olursa olsun Cenab-ı Hakk'ın maksadı, gayesi litekûne bihi aleyhi variden. Litekûne sen olasın, bihi o varit sayesinde aleyhi Cenab-ı Hakk'a variden dönesin diye. Yolun onun yolu olsun, yanın onun yanı olsun diye Hazreti Allah sana ilahi nurunu gönderir, ilahi cezbesini gönderir. O cezbeden tat almaya başladığın zaman onun peşine takılır, o nurun peşinden Cenab-ı Hakk'a vasıl olasın diyedir. Bir sandukanın içerisine bir çiçek, bir fidan koysalar, aklı olmayan, zekası olmayan, mektep ve medrese tahsili olmayan o fidan bir müddet sonra sandukanın bir kenarında ışık alan bir delik bulunca üç beş ay sonra bakarsınız ki ışığı takip etmiş ve ışığın girdiği delikten başını çıkararak hürriyetini yakalamış, gökyüzüne kavuşmuş, sandukadan en azından başını kurtarmıştır. İnsanoğlu bu alemde tıpkı nefsin ve şeytanın ördüğü bir sandukanın içindeki gibidir. Allah'ın varidatı ona gelince, Allah'ın nuru ona kavuşunca, Cenab-ı Hak gönlüne bir inşirah, gönlüne bir huzur, gönlüne bir muhabbet, ibadetten aldığı lezzeti bahşedince artık kul nurun ne tarafta olduğunu bilmeli ve tamamen o zindandan kurtuluncaya kadar, nefsin ve şeytanın esaretinden azad oluncaya kadar o nuru bırakmamalıdır. İşte Allah Celle Celaluhu sevinçlerimizi de, üzüntülerimizi de, imtihanları da, imtihanların cevaplarını da, Musa'yı da, Firavun'u da bize, bizi kendisine döndürmek, kendisine koşalım, kendisine gidelim diye gönderir. Ama bazı insanlar Musa'nın davetiyle anlarlar ve o şekilde Allah'a yüzünü dönerler. Bazıları Musa'nın merhametli davetinden, hikmetli sohbetinden bir şey almaz. Onun ancak Firavun'un kamçısına, Nemrut'un ateşine ihtiyacı olur Allah'ı hatırlaması için. Cenab-ı Hak bizleri Hüsnü muameleyle terbiye olan kulların arasına ilhak eylesin. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu der ki, İnnemâ evrade aleykel varid. Allah kullarına ilahi nurlarını niçin gönderir? لِتَكُونَ bihi aleyhi variden, ta ki o nurun sahibini, o aydınlığı takip ederek bulup Hazreti Allah'a, hüsnü mutlak sahibi olan Hazreti Allah'a kavuşalım diye. Buyuruluyor ki insanlar, müminler Allah'ın yolunda üç gruptur. Bunlardan birinci grup müptedilerdir. Yani seyri sülüke yeni başlamış, tarikat-ı aliyeye yeni intisap etmiş, bir mürşidin önünde diz çökmüş, nefsin hastalıklarından kurtulmak isteyen, daha işin başında olan bir insandır. Müptediler, dünya sevgisinin kendilerini tümüyle istila ettiği insanlardır. Yani gaflet perdeleri içerisinde Allah'ın ipine tutunmaya çalışan insanlardır. Allah Celle Celaluhu'nun müptedilere, yani tarikatı aliyeye yeni girmiş saliklere gönderdiği feyizler, ilahi cezbeler, varidatlar ve nurlar niçindir? Dünyaya duyduğu sevgiden peyderpey onu azat edip, dünya sevgisinden kurtarıp, yıkayıp Allah'la ünsiyetini kuvvetlendirmek içindir. Yani başka bir ifadeyle uyuyan ruhumuzu uyandırmak içindir. İnsan dünyaya aşık olduğu müddetçe, dünyanın sarhoşu olduğu müddetçe Allah'ın ve Allah'ın bize emrettiği amellerin güzelliklerini idrak edecek bir göze sahip olmaktan uzaktır. Dünya onu o kadar kör etmiştir ki namazın ne demek olduğunu bilmez. Zikrullah'ın ne demek olduğunu bilmez. Kur'an okumanın hazzından haberdar olamaz. Secdenin nasıl bir kurbiyet, namazın nasıl bir miraç olduğunu ona anlatmak zordur. Ama Allah'ın nuruyla ruhundaki karanlıklar peyderpey aydınlığa tebdil olmaya başlarsa işte insanın ruhu uyanır. İnsanın ruhu uyandığı zaman yaşadığı hayatın asıl yüzünü görür. Asıl yüzünü gördüğü zaman eğer gayri İslami bir ortamdaysa, haramlarla iştigal ediyorsa, haram lokma kazanıyorsa artık bulunduğu yer ona zindan gibi görünmeye başlar. Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri bu hali anlatırken yeni evlenmiş bir damadın akşam evine giderken Gece haramlara o kadar dalmış ki, o kadar fazla içmiş ki sarhoş adam evin yolunu bulamaz. Bir çöp tenekesinin yanına atılmış bir merkep leşine ayağa takılır, onun üzerine uzanır, ona sarılarak sabaha kadar uyuyan bir insana, bir damada benzetirdi. Nasıl o sarhoş ayağa takılıp düştüğü mezbelelikte hanımı zannederek ölü merkebe sarılıp sabaha kadar uyumuş ama hangi halde olduğunu ne kendisi biliyor ne de başkaları biliyor. Günün ilk ışıklarıyla beraber o ayılmaya başlayınca ne kadar kötü bir manzara içerisinde olduğunu, ne kadar rezil bir halde olduğunu, hiç kimsenin görmediği o manzaradan bir an önce sıyrılıp kurtulmak istediğini tahmin edebiliriz. İşte dünya sevgisi iliklerine kadar işlemiş. Bütün ameli, bütün çabası, hatta ibadetleri, hatta hac ve ümresi, hatta zekat verirken bile gayesi dünya olan bir insan, inanın kardeşlerim, haramlarla ömür geçiren bir mümin maalesef o merkebin yanında sabahlayan sarhoştan daha kötü bir durumdadır. O merkebin suçu yoktur. O merkep insanın imanını zehirlemez ama dünya sevgisi insana her türlü kötülüğü yaptırmaya namzettir. Onun için Allah Celle Celaluhu mümin kuluna ikram eder de kalbine kendi nurundan bir nur atıp o nurla beraber ruhunu ikaz etmeye, ruhunu uyandırmaya başlarsa uyanan ruh içinde bulunduğu gayri İslami ortamdan nefret edecek, oradan firar edecek, oradan kaçmayı zindandan kaçmak kadar arzuyla, iştiyakla talep edecektir. İşte birinci nur müptedilere gelen nurdur ki intibah varidi, yani intibah nurudur. Kulu içinde bulunduğu çirkin bir hayattan, mezbelelikten haberdar eder. Sonra mütevassit olan kullara gelen varit vardır. Mütevassit, tarikat-ı aliyede mesafe kat etmiş ama henüz nihayete ulaşmamış, seyri sülükü devam eden, biraz biraz dünya sevgisinden kurtulmuş insanlara gelen varitler vardır ki o nurların amacı artık dünyadan azad olma noktasına gelmiş kulu yüzünü, istikametini nereye çevireceğini ona gösterir. Allah'ın ikbaline, Allah'a yöneltmeye vesile olur. Dünyadan kurtulup acaba nereye gideceğini bilmeyen birçok insan vardır. Kapitalizmin kötü olduğunu bilip, sosyalizmin kötü olduğunu bilip, komünizmin kötü olduğunu bilip, her türlü izimleri elinin tersiyle itip, putperestlikten keyif almayan, küfürden hiçbir fayda görmeyen insanların eğer gidecekleri istikametleri bir peygamberle, bir kitapla, Allah'ın gönlüne attığı bir nurla tayin edemezse bir çamurdan kurtulur, başka bir çamura saplanır. İşte mütevassit olan kullara Cenab-ı Hak ikbal nuruyla tecelli eder ki onu bundan sonra asla değişmeyecek şekilde yüzünü nereye çevireceği hususunda terbiye eder. Bu aşamada geçildikten sonra artık salik her zerresiyle yöneldiği Allah'a yakın olmaya, karib olmaya başladığı andan itibaren Cenab-ı Hak vasıllara, müntehilere, yani yolun sonuna yaklaşanlara vereceği nuru verir ki ona da vuslat varidi denir. Vuslatı kolaylaştıracak, bütün Allah'ın esma sıfatlarının kul kula tecellilerinden onu kurtaracak, Allah'a gidiyorum diye yola çıkanların esma sıfatlara meftun ve mağrur olmasından onu kurtaracak olan vuslat varidi, vuslat nurunu Cenab-ı Hak ikram eder. İşte innema evrade aleykel varid, Allah'ın bu üç kademeli nuru ilahisi her kademedeki kuluna bu üç maksadı temin etmek için Allah tarafından verilir. Ta ki kul yolda kalmasın, darda kalmasın. Bir olan Allah'a vuslat bulup meydana ersin, genişliğe ersin. Dünyanın karanlıklarından kurtulup Allah'ın sadece ona ait olan nuruna, Allah'ın cemaline erişsin diye. Cenab-ı Hak bizi cemalinin mahremleri arasına ilhak eylesin diyor ve hepinizi sevgili Allah'ıma emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.